Bu ne? Ay. Bebe yine spawn oldu ha. İleride çok zor bölümler varmış da ben o kadar zorlaşacağına inanmıyorum. Sıçmaya başladım. Ben bu oyunda beş yüz kere ölmem inşallah. Boku yeme falan yok. Zor bir oyunda değil bu arada. Bu tarz oyunlarda heyecan yaparsan sik gibi ölürsün. Kimi kandırıyoruz kot? Ben bunlara değmem. Ya Mert niye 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 niye? Kaç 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 geri amma gos. Ben biliyorum abi.
Soğuk varmış.
Bunlar hareket edecek. Nereden bildiğimi sormayın. Bekle Mert. Odağını kaybetme. Sen salak mısın Mert? Mert! Bu oyun yapan piç. Ya yarım saat beni uğraştırıp uğraştırıp niye öldürüyorsun? Gavat! İnanmıyorum. Niye erken atladın Mert? Abi mal mısın? Hormonlu lemon. Yarramiye. <laughs> Ya! Ya şu anda bir oyun oynuyoruz. Oyuna odaklanın amına koyayım. Adam geliyor Life is Strange yazıyor ya.
Aşiretinizin amına.
Aşiretinizin amına. Bir daha ölürsen gaysin. Baba senin oğlun ibne oldu baba.